Buyurun.
Sağlık Bakanlığı tarafından Türkiye'nin yeni koronavirüs tablosu açıklandı. yirmi bir Ocak'ta açıklanan yirmi dört saatlik verilere göre yetmiş iki bin beş yüz elli beş vaka tespit edildi. Virüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı yüz seksen bir oldu. Bir günde toplam dört yüz on altı bin dört yüz elli üç test yapılırken iyileşen hasta sayısı seksen yedi bin yüz doksan iki olarak kaydedildi. Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan tabloda iki doz aşılama verilerine de yer verildi. En az iki doz aşı olmuş on sekiz yaş üzeri nüfusu kapsayan verilere göre Türkiye'de ikinci doz aşılama ortalaması yüzde seksen dört virgül on yedi oldu. Birinci doz ortalaması yüzde doksan iki virgül otuz altı olurken birinci, ikinci ve üçüncü doz aşı sayısı toplamda yüz kırk milyon beş yüz elli altı bin üç yüz yetmiş üçe yükseldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Omikron varyantının yayılma hızı dikkate alınarak maske kullanımında ısrar edilmelidir. Maske en pratik ve etkili korunma yöntemidir. Fakat kuralına uygun olarak ağzı ve burnu kapatacak şekilde takılmalıdır. Maskenin koruyuculuğundan tam yararlanmak için özenli olun dedi.